Her yeni güne daha iyi bir dünya hayaliyle başlarız biz. Bu yüzden vardır arzularımız, hatta olmazsa olmazlarımız. Kökleri sağlam bir gelecektir aslında hayallerimizden biri. Ülkemizi ileriye taşıyacak, bilgili, eğitimli, kültürlü, sağlıklı bir toplum yaratmaktır amacımız. Bazen yuvaya ihtiyaç duyan bir çocuk, bazen bilgiye aç bir öğrenci oluruz ve daima eğitimin ışığında yürürüz. Bir öğretmenin hayali de bizimdir, bir kitap kurdunun okuyarak düşlediği hayatlarda. Hatta bilimin göz kamaştıran dünyası da. Ya da evinin yanındaki parkta geçirdiği kocaman ömrü düşünen bir yetişkinin tebessümü. Arzularımızdan biri de budur. Aynı kalpte, aynı yolda, aynı amaçta buluşmak. Çünkü söylemiştik, her gün bir hayalle başlar bizim için. Yeni bir dünya için çözümler üretiriz. İmkansızlıklardan uzakta, paylaşmanın mutluluğuyla.